Ebru bugün yeni bir kahvaltılık gevrek kutusu açıyor imiş. Kendisine kutunun yüzde sekizi olan bir kase kahvaltılık gevrek hazırlıyor. Ebru her sabah aynı miktarda kahvaltılık gevrek yiyecek olur ise bu kutudan yaklaşık olarak daha kaç kase yiyebilir demişler. Her zaman olduğu gibi hadi hemen videoyu durdurun ve soruyu benden önce kendi kendinize çözmeye çalışın. Soruyu farklı şekillerde çözebiliriz. Örneğin kutunun başlangıçta yüzde yüz olduğunu düşünebiliriz. Ebru birinci kasesini yedikten sonra ki bunun yüzde sekiz olduğunu biliyoruz, geriye yüzde doksan iki kalır. Her defasında yüzde sekiz yediğini de bildiğimize göre kutuda yüzde doksan iki kalmıştı. Bunu her defasında yediği miktar olan yüzde sekize bölecek olur ise kaç kase daha yiyebileceğini buluruz, öyle değil mi? doksan iki bölü sekiz dedik. sekiz çarpı on bir seksen sekiz eder. doksan iki eksi seksen sekizden de geriye dört kalır. O halde Ebru'nun on bir buçuk kase yiyebileceğini söyleyebiliriz. Yüzde kafanızı karıştırıyorsa başlangıçta kutuda yüz tane mesela kurabiye olduğunu düşünün. Her seferinde sekiz tanesini yerse ilk porsiyondan sonra geriye doksan iki tane kalır, öyle değil mi? Sonrasında da her seferinde sekiz tane yiyecekse doksan iki bölü sekizden yine on bir virgül beş sonucuna ulaşırsınız.